Arkadaşlar diğer o büyük şelaleye de geldik. Normalde şu aşağıdan geçiş vardı şuraya kadar. Şuraya kadar. Şelalenin hemen hemen çok yakınına kadar giriliyordu. Ama toprak kayması olmuş. Geçiş güzergahı kapanmıştı. Burası Kapuzbaşı şelaleleri. Görmüş olduğunuz gibi en gür ve büyük olanı bu. İşte şu anda şuradaydım. Bu videoyu oradan çekiyordum size ama maalesef giden patika çökmüş. Görüyorsunuz doğa manzarasını. Bildiğiniz dağın içinden debisi çok yüksek bir su geliyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Harika bir atmosfer. Takipte kalın. Görüşmek üzere.